Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can Yüksel'le PvP Texture Pack'leri tanıtımlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci bölüm bu. Yeni bir serim, yeni kanalımda Canerko PvP'de. Elbet. Şimdi arkadaşlar ilk önce hemen zırh ve kılıçlarla başlayalım. Hemen hepsini alayım. Diamond set ve Diamond kılıç böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kılıç öyle bayağı bir hani default ama bazı hem detaylar eklemiş, ucu sivri yapmışlar falan. Bir de gölge falan eklemişler. Bayağı iyi olmuş yani o şey ekledikleri. Bir dakika şunu atalım. Tamam, şimdi demir. Şöyle gördüğünüz gibi. Şunu değil. Hı. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Çok yine gölgeli. <clears throat> Şimdi zincire gelelim. Zincirin yanına tabi taş kılıç koydum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da böyle. Bayağı güzel yapılmış yani. Pek şey hani default ama arkadaşlar şey default nasıl diyeyim? Hani editlenmiş default. Default edit daha doğrusu. Şöyle gördüğünüz gibi şu lanet olası Skype şeyleri. Gördüğünüz gibi şöyle. Ve gelelim deri yanında zaten tahta koydum. Daha ne koyabilirim? Şunu şöyle düzeltelim. Şöyle deri de böyle arkadaşlar. Şöyle. Default ama gölgeli hali bence. Böyle şimdi gelelim <clears throat> şuraya. Yemeklere gelelim. Burada kocaman Golden Apple var. Arkadaşlar map'i sorabilirsiniz. Bazılarını sorabilir. Ben çünkü çok sorardım PvP tanıtım şeylerinde. Bu map arkadaşlar kendim yaptım. Tabi World Edit'te bunu kendim yapmam mümkün değil. Mümkün değil. World Edit yaptım bir dünyada. Öyle yani. Şimdi göreceksiniz zaten. Ok ve ok yay böyle arkadaşlar. Biraz gölgelenmiş. Okta hiçbir şey yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir daha göstereyim isterseniz. Sarı. Bir dakika. Sarı. Sarı. Yeşil, mavi. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Renkli bir şekilde gidiyor. Oklar da aynı şekilde öyle arkadaşlar. <clears throat> Şöyle. Renkli bir şekilde. Arkadan köpek avlarsa korkmayın. Bizim arkadan geliyor. <clears throat> Arka bahçe daha doğrusu. Şöyle FNS biraz hani gölgelendirmiş. Bu da gölgelendirmiş. Şöyle. Şöyle atışında hiçbir şey yok. Şu normal default. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bir tek sadece şey gölgelendirmiş şöyle. FNS'ye gelelim. Bakın avlıyor şu an pezevenk. Ateş bu mor böyle. Dumanlar aynen default. Böyle gördüğünüz gibi. Hayır be. Tamam. Şimdi gelelim neye gelelim? Damage testine gelelim. Son olarak hava testini yapacağız.
Şöyle atalım oltamızı. Şöyle. Yani damage çıkmıyor diye biliyorum ben. Hep de şunu kırarım var ya. Damage çıkmıyor ya. Aynen aynen. Niye çıkmıyor acaba? Heh, böyle arkadaşlar. Ben vuramıyorum çünkü. Böyle rain. Öldü zaten hayvan. Hayvan dedim ya. Tövbe tövbe. Öldürecektim ki ama ölmedim. Şimdi son olarak da hava testine <clears throat> gidelim. İnşallah mikrofonum kapalı değildir. Evet, kapalı değilmiş. Sabah böyle arkadaşlar. Bayağı güzel yapılmış. Akşam böyle yıldızlar falan şekil çok güzel. Ay böyle. Güneş de böyle. Yağmuru gösterelim. Yağmur. Yağmur önce direkt güneş batıyor. Gidiyor yani. Böyle yağmur. Hiçbir eklenti yok mesela dünyada işte. Böyle. Kapatalım yağmurumuzu ve arkadaşlar geri dönüp videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki PvP Texture Pack tanıtımlarına görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.